Ne olur kırmızı olayım, ne olur kırmızı olayım, ne olur kırmızı. Ne olur kırmızı. Yes bebeğim, yes.
Bekleyin ben bir ayar yapayım.
Tamam sen bekle, ben YouTube.
Bundan sonra ben de maviyim amına koyayım.
Hayır hayır. Oğlum bekleyin dedi.
Bir ayar yapsaydım be. Herifler ayar yapsaydım be.
Ben de bir videoya giriş yapsaydım. Ne güzel giriş yaptık anasını satayım. Benim
Oğlum sen burada da yaparsın girişini.
artık giriş yapmaya gerek kalmadı. Biz a- aile
Oğlum giriş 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 giriştir işte.
ailecik aileli bir oğlum konuşamıyorum. Aa, dual mi? Ha yok. Vuruyorum seni.
Dur lan.
Oyunun sesi çok yüksek kanka.
Ayarları yapayım.
Niye ilk ben öldüm abi?
Sen de ilk bizi öldürdün. Çok kısık oldu şimdi oyunun sesi. Müzik yirmide kalabilir de bunları. Sen neyin ayarını yapıyorsun?
Can ayarı, onun ayarı, bunun ayarı.
Çok iğrençti. Elemana silah attım amk.
Selamünaleyküm. Abi,
Hı
Crushed.
oyun mu oynuyorsun?
hı. Hı.
Bir saniye bununla yumruk zıplıyorum.
Hangisisin?
Bununla yumruk, bununla kalkan.
Mavili mi?
Oh.
Aa bununla da zıplayabiliyorum.
<laughs>
Kalkan çalışmıyor.
Evet, bir şey olmaz mı?
Aa, Te.
Bir kırmızı ülkesine basın. Az önce bastığın yere.
O elini ayağını toprakçım. Yani illa ki beni bağırtacaksın abicim be.
Hangi harflere basıyorum? Onu öğrenmem.
Bile atak. Koş üstüne atla. Üstüne silah at.
Yoksa vallahi büyüyünce şey şey olur.
<laughs> Şey, şey. <laughs> Ya.
Hayır eli ya monitörün yarısını görmüyordum ben az önce.
Gamepad, Gamepad'i kapatmam lazım ya.
Lan <laughs> ya geldi üstüme rushladı ya.
Oğlum ben bu benim şeyim var.
Aa!
Benim dikkat dağınıklığım var. Her şeyi aynı anda görebiliyorum.
Oyunda ragdoll yok muydu ya? Ay editöre bastım yanlışlıkla.
Yaşıyorum. <laughs> He. Ve- Ha, yok yok tamam.
No need be like.
Hayır. Bana attığı silahlara bak. Turan attığı silahlara bak.
Keleş attı. Deagle attı. Adam C S'ye başlayacak biraz.
Kardeşim silahlar çıktı, mertlik bozuldu lan. Amına koyayım.
O <laughs> nasıl uğraştı?
Ah lan.
Kanka da adam haklı, silah çıktı, mertlik bozuldu.
Uçtum.
Hop bir oradayım bir buradayım. Bilal ilk sana geldiğimi çok iyi biliyorsun değil mi?
Ee, ya pezevenk ne çarpıyorsun?
Aa!
De, de, re, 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 re.
Turan sal.
Turan takım Turan Turan. What are, what the fuck?
Takım diye bir şey yok lan.
Turan ikimiz bu köpeğe... Ananı.
Ya hayır ya.
Baba! Ne yapacağım şaşırdım. <laughs> Ha o benim babam dedim doğru.
Or pardon.
<laughs> Ne?
<laughs> Bilal'e Bilal'e ucundan bir kayacaktım ama neyse vazgeçtim.
<laughs> R'yi uzatmasına koptum ya. Orrrr.
Ya bıraksana beni kapat.
Ne güzel oldum lan.
Ne oldu?
Aa, aa. Lan toprağa bakayım derken düşüyordum az daha var ya son saniyesinde.
<laughs> Arşa çıktım amına.
Vuruşumu gördün mü?
<laughs> Kanka sen beni vurdun, keleş sabit kaldı. Ben uçtum.
Oy!
Ya aman amına koyayım ya.
Oğlum şu oyundaki Deagle'ı çok seviyorum ya.
Ya siktir git.
Bu oyundaki Deagle seni seviyor mu?
Amına koydum.
Seviyor. Geldi geldi yine geldi o manyak silah geldi.
Ya bırak beni!
<laughs>
Nasıl yani ya?
Pow! Tipe bak nasıl kalmış.
Az önce silikon yapışkanı öldüm.
Bilal sana fokus atıyorum, farkındasın değil mi?
Tek- Köpük çift taraflı banta o kadar laf edersen olacağı o.
Farkındayım.
Hay anana yine benim üzerime düştü şey ya.
Öl! Öl! <laughs> Çıkamadım kutunun üstüne.
Ya Turan bu eleman benim canımı azaltıyor, sen öldürüyorsun.
Yo ben seni öldürüyorum, benim canım az kalmış oluyor.
Ben hiçbir şey yapmıyorum.
Ana. <laughs> Kafasına çok güzel vuruyor.
Ya pardon. Ben Emin'in canını azaltıyorum, sen öldürüyorsun. Az önce yanlış cümle kurdum.
Selamun aleyküm.
Evet.
Bu hiç benimle alakalı değil. Ben barışçıl bir maviyim.
Abi sen kralmışsın. Sen kralmışsın. Bak. Sana bir vururum.
Oo, kafasına.
Ayağıma kıymık battı ama.
Kafasına şey attım, katanayı attım. Ben gidiyorum. Gitmiyorum. Gitmiyorum. Allah Allah yemin ederim Kur'an-ı Kerim gitmiyorum.
Ya hayır, bu nasıl, buna nasıl denk geldi bu silah ya?
Sikeceğim oyununuzdaki Google'ınızda. Amına.
<laughs> Sen şey durdum sıktım. Oyun bir şey oldu. Oyunun da bir şey oluyor. Bu yeni gelen. <laughs> Out. <laughs> Bu ne? Bu yeni gelen haritalardan galiba.
Hayır.
Yo.
Oğlum o kurşun benim içimden geçti.
<laughs> Eleman silah aldırttım amına koyayım ya.
Harbiden ben, bana aparkat attı, silah uçtum.
Aha. Geldi o, o geldi. O map geldi.
<laughs> İkidir Turan'a vuruyor. Oo. Oy!
Onunu sikeyim.
Ananı avradını.
Üf.
Kanka benim canım fulldü be.
Oo kanka.
Kanka ben sana blok attım, şey oldu sana. Sana çarptı.
Uçmadım. <laughs> Bu çocuk sana harbiden şey yapıyor.
Nasıl yani cidden cidden bana fokus atıyor kanka bu eleman.
Ananı avradını ya.
Ye, ben sadece hayatta kalınca kazanıyorum. <laughs>
Ne yaptım?
Ya az önce çok güzel vurdum Bilal'i ya.
Allah'ım.
Aa, silah gitti kanka.
Aa!
Turan. <laughs>
Abi hayat bazen kaydırak gibidir. Kayarsın.
Ee, bana da silah verecek mi?
Buna kodum. Buna. Aa! <laughs> Erkek çığlık. Biz nasıl alacağız?
Alamayacaksın.
Ne demek?
Amına koyayım. Yere daha yakın olduğu için.
<laughs> Yatmışım yere, görüyor, görüyor musun?
İşte boşuna dememişler. Götü yere yakın olandan korkacaksın diye boşuna dememişler.
Benim boyum uzun kanka.
Hiçbir şey yapmadım.
<laughs> Ben lazer unutmuş olabilirim ya. Ananı. Öldüm ya. Blok attım, hiçbiri Bil- Bilal'e gitmedi. Hep oraya buraya gitti. Ah. Aşkım geldim. Aa, bana niye vuruyorsun?
Hocam çok tehditvari geliyorsunuz. Ben zaten yeteri kadar uyanık değilim şu anda.
Aa, çok sağa gidince atıyormuş beyler. Havada vurdu. Tüh.
Tuttu fırlattı kalbimi. Ha burada şey var. Ha burası değil.
Aa, çok çabuk ölüyoruz ya. Acaba nerede? Allah'ım. <laughs>
<laughs> Turan'ın üstüme zombi koşuyormuş gibi öldürdüm.
Kanka ben bu videonun adını ırkçılık yaparım. Full sarıya daldım. Tuttu fırıttı kendini. Ezdi üstüme çiğnedi. Keşke pikleseydin de. Kaç mermisi var acaba? Ne alaka ya? Aha silah kalmadı. Neredeyim?
Ya.
O ne ya? Tüh.
Üçlü sıkan silahlar Bilal sevmez.
Hayatta sevmem.
Amına kodum. Amına kodum. Amına kodum. Amına kodum. Aa, yattım anasını <laughs> satayım.
Ah lan.
Plakaya yattım ya. Duvardan geçiyor.
Mına koydum. Mına koydum. Mına koydum. Mına koydum.
Oy.
Kanka silahla dalga geçtim.
Pikleme hocam, pikleme.
Turan abi koru beni abi. Öldüm.
Nasıl öldün lan?
<laughs> Ölmemiştim.
Bu silah ne kanka?
Tamam bir şey yok, bir şey yok. Aldık aldık aldık.
<laughs> Amına koyduğum pezevengi üstünden girdim. <laughs> Ben kendi kafama sıkacağım.
<laughs> Ah!
Ananı sikeyim. <laughs> Ben de yokum.
Üzerime oynanıyor.
Elinde tek silah olan mahlukat sensen senin üzerine oynanır kardeşim.
Normalde de üzerime oynanıyor.
Her zaman Rusya'nın üzerine oynanır.
Kanka yapamadım. Bilal öldü mü ya? Ölmedi bence. Turan aşağı atla lan.
Abi çok ayıp.
Kanka silah geldiğini görünce sıktım. Tuttu fırıttı kendini. Van. Lan.
Lan elimden siyah niye düştü amına koyayım?
Vurdum kafana çünkü. Bilal niye öldün lan? Bilal niye A F K? Oo, Bilal A F K. Değilmiş, değilmiş, değilmiş.
Değil değil, o yalancı dümbük.
Ne aşağı düştüm.
Hadi görüşürüz. Sikimin üzerine duruyorum bak. Çek.
Ne diyorsun ya? Terbiyesiz.
<laughs> Ben, ben fazla uykuluyken fazla küfür edebiliyorum kardeşim, kusura bakmayın. Hepinize merhaba. Bırakma taraftarı yeni bölümüne hoş geldiniz.
Kanka ne diyor? Ben nasıl öldüm ya? <laughs> Bilal'im don almış.
Oh! Blokladı beni. Benim mermim bana vurdu verdi. Suriye.
Çok epik bir bloktu.
Ah, ah, ah.
Yapma aşkım, yapma onu. Yapma diyorum bak.
Ha, sen bana... Öldün mü? Öldüm. Altın silah bir Turan.
Altın silah nedir?
Tek atıyordur herhalde.
Ananı sikeyim.
Oo.
Bu geri dönecek.
Çıkarsam yavşağım.
Mermisi vardır herhalde.
Böyleyim kanka. Buyum. Kanka buyum.
<laughs> Turan değil mi?
üç yüz Spartalı gibi burayı savunacağım.
Ay sikeyim, mermisi varmış.
Üstüne atlayamaz mısın onu? Tek mi atar acaba?
Hayır.
Turan. Turan üç yüz Spartalı gibi burayı savunacağım.
Bütün silahlar da ona düşmesi.
Lan.
Yılan silahı yok değil mi? Kanka Bilal atlasan aşağıya.
Aa bu ne?
Aa, donduruyor. Kahrından mı öldün amına koyayım?
İkini çarptı.
Amına koyduğum pezevengi.
Keleşi bırak. <gasps> Ben onu çok sonradan fark ettim ya.
<laughs> Ben onu fark etmedim bile, öyle düşün.
Oh! Evet, büyük V S.
Epic fight attık ananı avradını.
<laughs> Epic fight'tı.
Bar evet o
Adam adam yeter artık.
<laughs>
Ben kurşun değil silahlarla dövüşeceğim dedi. Ah!
Ha siktir ya, blok nereye gidiyor abi?
Yere inmedi orası ya.
Blok ebesinin nikahına mı gidiyor ya?
Yere inmedi ya. Ne kodum? Siktir git.
Öldürdüm hocam onu.
Götüne diken girdi o.
Amına edecek ne yap?
Siktir git. Siktir yanımdan. Siktir git yanımdan.
Bana girmeyecek değil mi bu?
Siktir git yanımdan. Siktir git. <laughs> Dövdüm.
Aa, bana girdi.
Aa, bana da girdi.
Mıdıtenyo.
Ya blok. Blok ama ama blok ama.
<laughs> Bloktan çok daha fazla hasar verdim aslında.
Ama blok ama. Oh.
Aa, öldüm.
Ama ya ki. Hiçbir şey yapmadım.
Aha. Mıdıtenyolar sizi. Oo.
Epic fight ah be. <laughs> Ah, Turan kazandı.
İlk kıran kazanır kardeşim. Kıran kırana bir mücadele.
Kanka
Kıran kırana bir
Oh.
ben orada başka yere kuracağım fark ettin mi?
maçtı.
Dur hocam sakin ol. Takım ananı sikeyim. Ona takım kimse yapmaz. <laughs>
Sikiş vakti.
Ben ezilerek öldüm amına koyayım.
Bana ne oldu?
Eziliyorsun orada şu an. Ne oldu yarram?
Get wrecked.
Ya azıcık boşluk olsaydı ben oradan çıkar silah alırdım amına. Mıdıtenyo. Mıdıtenyo, <laughs> mıdıtenyo, mıdıtenyo.
Çok çok.
Ananı sikeyim.
Aa, yer oğlum o silah neymiş ya? Hiç bu haritaya güzel gel gitmedi.
Tit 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 tit.
<laughs> Atma atma. Ha. <laughs> Son sözleri. Ha.
<laughs>
O son yumruğu atmayacaktım kanka sana.
Hocam ne yapıyorsunuz?
<laughs>
Sizin orada havalar nasıl?
Çok iyi. Maşallah ya Rabbi şükür.
İşit misin lan sen? <laughs> Ananı sikeyim.
Ben işlemedim de.
Aa işte bu. <laughs> Ananı satayım.
O nasıl fight'tı ya?
Kamikaze attım amına. <laughs>
Oğlum korktum anasını satayım.
Kamikaze attım hocam.
Yapma. Ananı sikeyim. Siktir git. Tamam be kanka, minigun da gitti.
Ya hayır ya.
Bilal de gitti.
Hayat sana vay kiki vay vay. A a a a bir saniye bir saniye. Mıdıtenyo.
Yapışabilir miyim? Ben iyiydim böyle.
<laughs>
Bu nasıl fight ya?
Çok
Adam bana mermi sıkıyor, ben ona buzla şey atıyorum.
çok mistik bir fight'tı.
Ne yapacağım ki abi?
Havada dur.
Ben adama tükürükle buz atıyorum. Adam bana mermi sıkıyor anasını satayım.
Kanka Deagle gitti ya Musu.
Nereye gitti? Nereye gitti? Amına koyayım nereye gitti? Aa!
Çıkamıyorum. Çıkamıyorum.
<laughs>
Ben nasıl öldüm ya?
Ben yine aynı şeyi yaptım. Aşağı düşen silah koşup tutup duvara atlama. Adam senin elindeki silah senden daha iyi kullan. Ananı sikeyim ne oluyor?
Kanka ben kafama taş düştü.
<laughs>
<clears throat> Kafama taş düştüğü için öldüm.
Yalnız kardeşim düşmedi attım.
Kanka sonuçta senin yerine beni yer çekimi öldürmüş. Ne oldu ya?
Aa, hayır ya.
Kanka bir saniye daha beklese Turan'da Bilal ölüyormuş. Ah! Kanka eleman C S C ya. Direkt kafaya çalıştı. Siktir.
<laughs> Abi kalkan da bir yere kadar.
<laughs> Kalkano.
Kalkanı in- iniyor. <laughs>
Ah.
Görüşürüz. Ya da görüşmeyiz.
Tipime bak. Hadi, hadi, para, para. Yaklaşmayın lan.
Asiktir yapamadım ya.
Amına kodum, amına kodum.
Havada bir yönümü değiştir. Aa, aa sıçtın. Aa. Oğlum o ben o silah var ya ben yutardım yutardım.
Ya bu ne kanka?
Enayi Bilal, enayi Bilal.
<laughs>
Kanka ben silaha bakmıyordum o sıraya.
Aa, kanka bana ananı sikeyim.
<laughs> Abi, bu çocuğun harbiden dikkat dağınıklığı var.
Ah, uh, ah, uh.
Ben aslında yoğun, beni sal. Buz var buz. Aa, karşısına ateş.
Bu fight ne amına koyayım?
Götüm yanıyor. Anne benim götüm yanıyor.
Oğlum ben nereye kayboldum bir anda?
Öldü.
Aa, kanka ne ara? Kendimi istiyordum ben. Ne güzel.
Yaşıyorum. Bu hayatı. Hasarı çok sonradan yedim lan.
Mermi bitti. Hmm.
Ananı sikeyim.
<laughs> Oğlum o ne lan dönüşleme amına koydum.
<laughs> Ananı avradını çok iyi dojluyordum lan.
Ben oğlum ben oğlum hiç hoşuma gitmedi ya.
Aynısını az önce de ben yaptım ya.
Bir saniye arkadaşlar, arkadaşlar bir saniye. Şu silahı da alayım.
Oğlum öldüm öldüm hala bana amına koydum. Amına koydum. Öldüm şimdi gerçekten öldüm.
<laughs> Amına koydum manyağı. Aa! Hocam çok ayıp.
Ya Emin öldüm öldüm diyorsun. Kafandaki taş gitmeden ölmüyorsun.
Onu ben unuttum biliyor musun?
Dın dın dı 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 dın dı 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 dın dı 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 dı.
O nasıl öldürmedi lan seni? Şimdi öldü. Oh.
Kanka o zaman ben mouse değiştiriyorum.
<laughs> Ya siktir git adam şeyine bak. Annene, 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 annene.
Aa, kendimi de öldürdüm ya. Sen niye ölmedin ya? S C oturdu above.
Oğlum o niye ölmüyor? O niye ölmedi? Lazere ben tuttum Turan'ı.
Bende, bende de lazere çarptı.
Bende çarpmadı abi. Herkes kendi yoluna bak. Siktirin gidin.
Oğlum lazer bu tarafa dönmüyordu ki amına koyayım.
Dur lan götüm yan yamuldu amına.
<laughs> Götün yandı, yamuldu. Her şey oldu. Siktir git yanımdan. Amına kodum.
Aa! <laughs>
Yollarda bulurum seni.
Siz gördünüz mü? Lazere,
Takvimlerde okurum seni.
lazere kalkan açmaya çalıştım.
Ananı sikeyim. Lazer üzerinde silah düşmüş.
O ne ya?
Onun için öyleymiş lan.
Ben de bir şey baktım.
Ben de ne oldu diyor.
Yani oğlum dur ittirme.
Gider misiniz beyefendi?
İttir. Çok ayıp.
Abi tek kişilik alan var.
Ya oğlum Titanic mi ya burası? Turan, Turan.
Bu nasıldı? Bu nasıldı? Bu nasıldı? Burası koruyordu.
Bir şey oldu bana ya.
Burası koruyor değil mi? İnşallah burası koruyordur.
Bana bir şey oldu ya.
Şu, dur silahın ucunu değdireyim silahın. Uuu, si- silahın ucunu değdireceğim bir dakika.
Kanka ben saklanamayacağım böyle. Öldüm. Eee.
<laughs> Aa, silahın ucunu değdiriyorum. <laughs> Hayır hayır hayır. Bir dakika.
Turan götüne çarpacak.
Kanka buna
Çarptı.
Silahın ucunu değdir.
Kanka bana işkence yaptı ya. İplerle beni tutturdu. Lazer beni <laughs> öldürdü. O ne? Bomba mı lan o?
O ne? O ne? O ne?
Kanka kafama bomba düşüyor. Öldüm.
Gayet normal bir şey abi.
<clears throat> Şey biz Suriye'deyiz galiba.
Herkesin kafası bomba düşüyor.
<laughs> Amına koyayım belanı sikeyim senin. <laughs> Hiç güleceğim yoktu. Komikti ama.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Hocam ölür müsün artık?
Ya ya buraya ya.
Oo.
<laughs>
Abi ben de zevk almıyorum amına koyayım bundan şu an.
Dur dur ki durun durun durun. Ya ne kodum çocuğu. Aa. Turan'ım kaç. Ah. Enti.
Testere misin pezevenk sen ne geliyorsun öyle?
Ne oldu yine bozuldu ya.
Yo, çıktım.
Niye?
Yeni mapleri bulamadım.
İşte böyleydi.
Mucuk.
Hmm. S C'den bir, S C'den bir döndüm Turan'la öpüşüyoruz.
<laughs> Alt F dört attım ben.
Ha. Oğlum yeni map, yeni mapler dediği şeymiş lan. Atölyeyi eklemiş adam.
Hay amık.
<laughs> İlk video böyle oldu. İzleyenlere teşekkür ederiz. Bye.